Merhaba arkadaşlar. Çamaşır makinenizin alt haznesini açıp hiç temizlediniz mi? Ben dün yaptım. İçinden bayağı pislik çıktı. İlk önce hazneyi açıp şu suyu boşalttıktan sonra şu kapağı elinizle çeviriyorsunuz. Eğer açılmıyorsa bilin ki sıkışmış. İşte bizim makinede böyle sıkışmıştı. Ben ha denediysem olmadı. Elimle yaptım olmadı ve penseyle yapmaya çalıştım. Penseyle de yaptım. Penseyle tutarak çevirdim ki açılsın ama o kadar sıkışmış ki bunu açamadım. Ve bunu açmanın yöntemi altındaki şu boruyu çıkarıp içini temizlemek. Ben de öyle yaptım. Boruyu çıkardım. İçindeki şu pislikleri temizledim. Makinenin içinde etiket, elbiselerin etiketi, içinde toz, iplik, her türlü pislik çıktı. İnanır mısınız? Tiş çöpüne kadar çıktı. Cebinizde unuttuğunuz ne varsa makinenin içine düşüyor ve şu haznede kalıyor. Ve bu haznede de kalmasının makinamıza yapacağı sıkıntı şu. Çamaşırları iyi yıkamaz, iyi kurut sıkmaz. Ve bizim makinede bir iki gündür böyle makine çamaşırları yıkamıyordu, iyi sıkmıyordu. Ve ben de alttaki hazneyi açarak temizledim. Ve bakın içinden çıkan pisliği görüyor musunuz? Ve içinden çıkan şeyler fermuar ucu, bozuk para. Bakın arkadaşlar, fermuar ucu. Ve bunlar buraya sıkıştığında makine iyi çalışmıyor. İyi sıkmıyor, iyi yıkamıyor. Çamaşırlarınız hep kirli kalır. Ve temizlemezseniz ise makineniz bozulur. Sonra gider tamirciye, servisine para vererek makineyi tamir ettirmeye çalışırsınız. Ve bu da ki fazladan maliyet. Bakın arkadaşlar, içinden bozuk para çıktı. İçini iyice güzelce temizleyin. Bakın makineniz nasıl çalışıyor. Orayı açtık, temizledik. Şimdi şu takviye hortumunu yerine takacağız. Ve borusunu yerine takacağız. Yalnız takarken dikkat edin. Şu borunun şu demir kelepçesi var. Çok sert bu. Bunu elinizle sıkmaya bence denemeyin. Çünkü ben yapamadım. Ne kadar denediysem olmadı. Ve bakın içindeki metal parçalar bu. Bozuk para, fermuar ucu, içindeki şu pislikleri gördünüz demin. Ve pense yardımıyla ben yaptım. Penseyle sıkarak taktım. Çünkü onu takamazsam, eğer taktığımı sanıp öyle bırakırsam ve o çalıştığında yeniden çıkar ve suyu Evin içine döker. Banyo pis olur. Makineniz yine çalışmaz. Ben pense yardımıyla taktıktan sonra şu takviye hortumunu da yerine taktım. Şurada yeri var. Şuradan takıyorsunuz ve şu kelepçelerin arasında geçiriyorsunuz ve o orada kalıyor. En son kapağını iyice kapatın. İçini de güzel temizledikten sonra makineniz saat gibi çalışacak. Bazen oluyor şu kapağı açamıyorlar ve onu kırarak çıkarmaya çalışıyorlar. Ve o çok saçma çünkü makinenin kırdıktan sonra şu kapağının geri kalan kısmı makinenin içinde kalıyor ve onu değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Çok büyük sorunlar oluyor. Şu hortumu da güzelce taktıktan sonra makinenizde hiçbir sıkıntı kalmaz. Boşuna gidip de ustalara, servisine, ne bileyim oraya buraya para vermeye gerek yok. Kendimiz yapıyoruz. Maliyetten kurtuluyoruz. Şimdi makinamızı çalıştıracağız. Çalıştırmadan önce makinamız çalışmadığı için şu çamaşır tozunu alıp içine döküyor ve o orada kalıyormuş. Onu da çıkardık. Güzelce içini temizledik. Dikkat edin, şu kapağını çekerken öyle çekip çıkarmayın. Çünkü o kapağı çekip çıkarmaya çalışırsanız kırılabilir. Şurada çeltiği var. Şunu elinizle bastırarak rahat bir şekilde yerine takabilir ve onu bastırarak rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Şimdi makinamızı çalıştıralım bakalım. Makinamız çalışacak mı? İlk önce şu haznenin kapağı var. Onu da güzel bir şekilde yerine takalım kırmadan. Şu kapağının da orada dişleri var. O dişler geçtikten sonra kapak rahat bir şekilde takılacak. Böyle zorlamayın, kırılır. Tam yerine oturttuktan sonra kapak rahat bir şekilde kapanacak. Olay bu. Ya başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bakalım makinamız çalışacak mı? Şimdi makineyi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi makine çalışmaya başladı. Su aldı. Şu hazneyi temizlemeden önce makine hata veriyordu. Çalıştırıyorduk. Makine su almıyordu. Bazen su alıyordu, yıkamıyordu, iyi yıkamıyordu. Ve şimdi makinamız çok güzel çalışıyor.